Çok değerli kardeşlerim, değerli yol arkadaşlarım, siyasete atıldığım ilk günden itibaren İstanbul'da, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığım esnasında ve sonrasında hanım kardeşlerimizi her zaman siyasetin öznesi, siyasetin ayrılmaz bir parçası olarak gördüm. Toplumun yarısını teşkil eden kadınlar olmadan siyasetin eksik kalacağına, ülkenin, milletin, insanlığın sorunlarının çözümünün mümkün olamayacağına hep yürekten inandım. Kadınların sorunları çözülmeden ülkenin sorunlarının çözülemeyeceğine, kadınlar sürece müdahil olmadan ülkenin aydınlığa kavuşamayacağı düşüncesinde oldum. on dört Ağustos iki bin birde AK Parti'yi kurarken de işte bu inançla, bu düşünceyle, bu samimiyetle hareket ettik. Parti programımızda samimiyetle 'kadın' dedik. Partimizi kurarken, kurucular kurulumuzu oluştururken samimiyetle 'kadın' dedik. Teşkilatımızı oluştururken, Türkiye genelinde örgütlenirken, üç Kasım seçimlerine girerken seçim beyannamemizde, milletvekili listemizde aynı şekilde 'kadın' dedik. Kadın hakları dedik. Hanım kardeşlerimizin hak mücadelesi dedik. Bugün buradan şunu büyük bir samimiyetle ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin bugün ulaştığı seviyelerde sizlerin çok büyük emeğiniz var. Siz kar demediniz, kış demediniz, yağmur demediniz, çamur demediniz. Yavrularınızı yeri geldi belki annelerinize bıraktınız. Belki evde yalnız bıraktınız. Ama kapı kapı dolaştınız ve hep bizim muhafazakar demokrasi hareketimizi ev ev anlattınız. Ve bunun neticesini de elhamdülillah üç Kasım iki bin iki seçimlerinden bu yana artarak devam eden bir performansla gösterdiniz. Türkiye'nin elde ettiği başarılarda, elde ettiği rekorlarda sizin çok büyük katkınız var.
Ekonomide, demokratikleşmede, dış politikada, sosyal politikalarda kaydettiğimiz o büyük mesafede sizin çok büyük desteğiniz var. İşte onun için bugün buradan her birinize şahsım ve teşkilatım adına tek tek teşekkür ediyorum. Tabii en başta evlatlarını bu vatanın istiklali için, birliği için, dirliği için, kardeşliği için şehit vermiş olan şehit annelerine buradan özellikle teşekkür ediyorum. Hepsini şükranla yad ediyorum. Ve şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemin tüm annelerine, anne oldukları için kalplerindeki analık sevgisini, yüreklerindeki o şefkati, merhameti bu topraklara cömertçe sundukları için tek tek teşekkür ediyorum. Bu ülkeyi büyüttükleri için işçi hanım kardeşlerime, işveren hanım kardeşlerime, okuldaki öğretmenlerimize, hastanedeki doktora, ebeye, hemşireye, hanım polis kardeşlerime, hanım asker kardeşlerime, sanatçı, sporcu, bürokrat hanım kardeşlerime teşekkür ediyorum. Türkiye'nin refahı için, Türkiye'nin huzuru için, eşitlik için, adalet için, hak için mücadele veren, haksızlık karşısında eğilmeyen, yılmadan, yorulmadan, aydınlık yarınlar için gayret gösteren tüm hanım kardeşlerime, sizlere teşekkür ediyorum.